Allah kıskançtır demek caiz mi? Yani şunu kastediyorsa, bizim gibi kıskançlık değil de, bizim kıskançlık nasıldır? Mesela diyelim senin araban var, benim arabam yok. Mesela ben seni kıskanıyorum. Yani senin olmasaydı benim olsaydı keşke diye istiyorum. Mesela sen zengin olacağını ben olsaydım istiyorum mesela. Bu kıskançlıktır. Tabii ki Allah için böyle bir şey caiz değil, böyle bir şey mümkün değil. Zaten her şey Allah'ın. Allah neyi kıskanacak yani? Her şey zaten kendisinin. Bizim her şeyimiz yine Allah'a kalmıyor mu zaten sonuçta? Veren de o, sonunda kalacak olan da yine kendisidir. Allah neyi kıskanacak? Böyle bir şey olmaz. Ama şöyle bir şey olur. Allah kalpteki sevgiyi kıskanır. Yani manası şu. Allah kalpte, kalbimizde başka bir sevgi olmasını istemez manasında. Allah seni severse senin kalbinde başka bir sevgi olmasını istemez. Yalnız kendinin olmasını ister. O manada Allah kıskançtır deniliyorsa yani o kastediliyor.